Kaşiflerin Dünyası. Hey çocuklar, bakın kim geliyor şa sa sa. Zıp zıp zıplıyor dallardan dallara. Yapraklar sallanıyor, kuyruk dalgalanıyor. Ya! Bu bir maymun, ormanın şakacı dostu. Hadi hep birlikte merhaba maymun diyelim. Kuyruğu uzun, elleri hızlı. Hopla zıpla sen de yap. Muz yiyor, şakalar yapıyor. Arkadaşlarına gülücükler dağıtıyor. Doza. Hadi birlikte söyleyelim. Maymun hızlı, maymun çevik, kuyruğu ile zıp zıp hop hop. Ellerinle tut, adımlar hop, burnu neşesi o her zaman. Bak maymun nasıl zıplıyor. Hadi ellerini kaldır hop hop. Dallardan dallara koşuyor. Herkese neşe saçıyor. Muzları topluyor, paylaşıyor. Arkadaşlarıyla oynuyor, gülüyor. Ormanda kuşlar öter, yapraklar hışırırdar. Maymun hoplar, dans eder, çırpa ellerini. Tekrar edelim. Maymun hızlı, maymun çevik, kuyruğu ile zıp zıp hop hop. Ellerinle tut, adımlar hip, burnu neşesi o her zaman. Şimdi hep birlikte maymun sesi çıkaralım. Sa, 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 zıp zıp zıpla, elleri çırp, gülücükler dağıt. Teşekkürler çocuklar. Maymuna el sallayın ve bir sonraki orman maceramızda tekrar buluşalım. Hadi hep birlikte hoşça kal maymun diyelim. Kaşiflerin Dünyası.